Projemizin amacı küresel ısınmadan ötürü artık çok önemli bir hale gelen suyun tasarruflu kullanılmasını sağlamak.
Sifonu çekince içindeki su bir boru yardımıyla önce lavabodan geçiyor. Sonra klozete akıyor. Böylece aynı suyla ellerimizi yıkayabiliyoruz.
Sonuç olarak su tasarrufu oluyor.
Aferin çocuklar. Çok hassas bir konu üzerinde çalışmışsınız. <laughs>
Çok aptalca.
Evet.
Evet Özgeciğim, sizin projenizi dinleyelim bakalım.
Cep telefonlarımızı evimizde bulamadığımız zaman, hele de telefonumuz kapalıysa çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Biz bu buluşumuzla bu sıkıntıyı ortadan kaldırıyoruz. Bakın, bu devre çalıştığı zaman telefonumuz kapalı olsa bile yaydığı sinyal ses dalgalarına dönüşüyor. Böylece bu ses sayesinde cep telefonumuzu bulabiliyoruz.
Aferin Özgeciğim, çok güzel bir buluş bu.
Göreceksin bak. Bizim projemiz birinci olacak. Diğerleri çok aptalca ve çocukça.
Haklısın.
Gıcık.
Evet çocuklar, sizin yarattığınız proje ne?
Şimdi bakın. Öğretmenim, biz de tek bir enerjiyle dönen bir çark sistemi kurduk. Ve bu çarklar neler yapabilir? Mesela elektrik üretebilir.
Oo.
Vantilatörü çalıştırabilir.
Ne saçma, bula bula bunu mu buldunuz?
Sen kendi işine baksana gıcık.
Sensin.
Tamam çocuklar, tamam. Kendi aranızda tartışmayın. Seçici kurul değerlendirmeyi yapacak ve seçilen proje okulumuzu ulusal yarışmada temsil edecek.
Teşekkürler.
Hiç boşuna uğraşmayın. Bizim projemiz kesinlikle birinci olacak.
Sen öyle san.
Hadi Özge, sonuçlar belli olana kadar gidip kantinden bir şeyler yiyelim.
Saçmalama Figen.
Ama Yağmur'la Hulusi
Benim projemin birinci olacağı garanti. Projemin başından ayrılırsan biri kesin zarar verir.
Hani ikimizin projesiydi bu?
Belki biz kazanırız.
Beraber yapmadık mı?
Aman iyi, tamam.
Yağmur, evet ya.
Şeytan diyor yaptığı projeyi git parçala.
Ne işkence çektik ya. Çin işkencesi.
Tamam Emre, şuna uyma sen ya.
Doğru söylüyorsun, çok zor oldu.
Öğretmen söyler.
Gel buraya.
Evet doğru.
Hah, benimki seçilecek
Geldiler.
Evet
inşallah.
Çok heyecanlıyım Hulusi.
çocuklar, öncelikle hepinizi tebrik etmek istiyorum.
Benimki seçilecek.
Hepinizin projesi birbirinden ilginç ve başarılı. Ancak ulusal yarışmaya göndermek için içlerinden birini seçmemiz gerekiyordu.
Benimki seçilecek.
Bizim için seçim yapmak oldukça zor oldu.
Evet.
Ama sonunda bir karara vardık. Günümüzün önemli bir sorununa çözüm getirecek bir bakış açısına sahip olması nedeniyle biz Yağmur ve Hulusi'nin projesini seçtik.
Oley!
Oley!
Çok güzel.
Çok başardık.
Öğretmenim, benim projem dururken bu aptal şeyi nasıl seçersiniz?
Yaşasın, yaşasın.
Özge, çok ayıp ediyorsun ama.
Aa.
Böyle yapacağını arkadaşlarını tebrik etmen gerekmez mi?
Hiç de bile etmiyorum, haksızlık yapıyorsunuz.
Oley! Oley!
Sizi tebrik ederim çocuklar. Ulusal yarışmada da aynı başarıyı sizlerden bekliyorum.
Peki öğretmenim.
Tebrikler çocuklar.
Oley! Oley!
Tebrikler çocuklar.
Yaşasın! Oley! Biz kazandık işte, gördün mü? Hulusi. Oley!
Çok güzel.
Çak!
<laughs>
Oley, biz zaten bu neticeyi siz hak ediyordunuz.
Ne oldu gıcık? Hani sizin projeniz birinci seçilecekti?
Aman Emre, bırak şu kendini beğenmişi.
Siz şimdi görürsünüz. Çekil şuradan Figen.
Aa! Yapma!
Ne o sultanım? Pek dalgın görünüyorsunuz bugün.
Ah, canımı sıkan bir şey oldu da.
Anlatın efendim, anlatın. Rica ederim anlatın. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Hem sizin derdiniz benim derdim.
Ay çok sağ olun müdürcüm. Yani siz olmasaydınız benim halim nice olurdu.
Aman efendim, böyle dediniz ya, ölsem de gam yemem artık.
Ah ah, ihanete uğradım müdürcüm.
İhanete mi uğradınız? Hayatınızda başka biri vardı da benim şimdi haberim oluyor, öyle mi?
Ay yok müdürcüm, öyle değil. Ay bir hoşsunuz gerçekten.
Peki kim size ihanet etti?
Kızım.
Nana mı?
Yok, Luna.
Luna mı? Sizin iki kızınız mı var?
Aslında Luna benim öz kızım değil. Ama kızım gibi sevdiğim, büyüttüğüm biri. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
<sighs> Hanımefendiciğim, ne yaparsınız? Çocuklar böyle işte. Ben her gün yüzlercesiyle neler çekiyorum bir bilseniz. Buyurun işte. Ne oldu çocuklar?
Öğretmenim, Özge projemizi kırdı.
Aa,
Oo.
Projemiz mahvoldu.
ne?
<laughs>
Özge'nin böyle bir şey yapacağına hayatımda inanmam.
Ama doğru öğretmenim. Kendisi birinci olamadığı için onların projesini kırdı.
Allah Allah, şu işe bak. Neyse çocuklar, hadi siz hemen gidin, ben hemen geliyorum.
Peki öğretmenim.
Gel.
Ağlama Yağmur.
Görüyorsunuz ya hanımefendiciğim.
Siz işinize bakın. Ben de gideyim artık. Sıkıntılarımla başınızı yeterince ağrıttım zaten.
Sizin sıkıntınızı dinlemek benim için zevktir hanımefendiciğim.
Ay çok anlayışlısınız müdürcüm. Ben daha sonra yine uğrarım.
Ne zaman isterseniz gelin hanımefendiciğim. Biliyorsunuz gönlümde de başımın üstünde de yeriniz.
Öf, öf,
Özge, bunu nasıl yaparsın? İnanamıyorum sana. Yakıştı mı bu sana? Yakıştı mı?
Kıskandığı için yaptı öğretmenim. Bizim projemizin birinci olmasını çekemedi.
Doğru mu Özge? Özge kızım, bir şey söylesene. Neden cevap vermiyorsun?
Evet kıskandım, ne var? Ya yeter artık ya, rahat bırakın beni, yeter.
Özge buraya gel kızım.
Ya.
Bu kızın bir sorunu var ama... Durum işte böyle Simge Hanım. Duyduğumda ben de inanamadım ama maalesef doğru.
Ben de çok şaşırdım müdür bey. Kızım, neden böyle bir şey yaptın? Bebeğim, hadi bana söyle. Sana bir şey mi yaptılar? Canını çok mu sıktılar ha? Biliyorsunuz müdür bey, Özge melek gibidir. Asla böyle bir şey yapmaz. Çok üstüne gelmiş olacaklar. Ya da kazayla olmuş olacak değil mi Özge?
Hayır, kazayla falan olmadı, bilerek yaptım.
Aa, kızım ne diyorsun sen?
Gördünüz işte. Bu yaptığı çok kötü. Ne yazık ki kendisine çok ciddi bir ceza vermem gerekecek. O projeyi ulusal yarışmaya gönderecektik. Bu kadar kısa sürede yeniden nasıl yapacaklar bilemiyorum.
Umurumda bile değil, anladınız mı?
Aa,
Kızım ne biçim konuşuyorsun sen böyle?
Yeter artık anne. Sen beni hiç anlamıyorsun anne. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Rahat bırakın beni, tamam mı? Rahat bırakın.
Özge kızım buraya gel. Kusura bakmayın.
rica ederim. Simge Hanım, Özge'nin üstüne gitmeyin bu sıra. Bana kalırsa kızcağızın bir sorunu var.
Hadi prensesim bana neler olduğunu anlat. Neden böyle yaptın?
Ne olur beni rahat bırak anne.
Öyle şey olur mu prensesim? Ben senin annenim. Hadi Özgeciğim ama bak, bak beni çok üzüyorsun.
Ama üzülen insan senin gibi yapmaz.
Nasıl yani?
Ben artık bu oyunu daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Ne oyunu?
Mutluymuş gibi yapma oyunu.
Mutlu değil misin?
Tabii ki değilim. Herkes benden nefret ederken nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayatım, kimse senden nefret etmiyor.
Hayır ediyor. Artık bunu anlayabilecek yaştayım anne. Haksız da sayılmazlar zaten. Çünkü sevilecek biri değilim.
Özgeciğim, kendine haksızlık ediyorsun. Böyle düşünmen çok yanlış. Ben seni çok seviyorum.
Zaten bir tek sen seviyorsun. O da kızın olduğum için. Neden anlamak istemiyorsun anne? Sorun başkalarına değil, bende. İçimdeki öfkeyi bir türlü söküp atamıyorum. Çünkü çevremdeki herkesin babası yanında. Benim babam hayatta ama ben onu göremiyorum.
Ama yavrum...
Senin için hava hoş. Bir gün Hakan abiyle evleneceğin yanında yine kendini avutup duruyorsun. Peki ben kendimi neyle avutayım anne?
Sence ben kendimi avutuyor muyum?
Uf, anne gerçekten ne zaman göreceksin artık? Onun seninle evleneceği yok. Oyalayıp duruyor seni.
Yeter artık Özge. Fazla ileri gidiyorsun.
Tamam anne, susuyorum. Sen istediğin gibi yaşamaya devam et. Ama ben mutlu değilim, anlıyor musun? Hem de hiç mutlu değilim. Eve serbestçe dönmek istiyorum.